Merhabalar. Ee, Münster'den selamlar, Almanya'dan selamlar. Bu birkaç gün önce e, Türkiye'nin uzun süreli bir kapanmaya gitmesi vesilesiyle alınan işte içki satışı, alışı yasak şeklindeki yasakla ilgili olarak tek sosyal medya mecram olan Instagram'dan epeyce bir soru geldi. Hocam sizin görüşünüz bu konuda nedir? İçki konusunda benim görüşüm herhalde e, içki içmek caizdir, içebilirsiniz gibi bir fetva beklemiyorsunuz. E, elbette ki o konuda böyle bir düşünceye sahip olma imkanım yok. E, Müslümanım ve e, İslam'ın kesin yasak kırmızı çizgilerine karşı e, sadakat borcum olduğuna inananlardanım. Dolayısıyla burası benim için tartışma dışı bir konu. Fakat yasağın alınış biçimi ve işlevine dair e, çok aklımın yattığını, ne işe yaradığını, hangi akla hizmet etmek için böyle bir karar alındığını anlayabilmiş değilim ben de. Niye derseniz, e, şöyle düşünelim. Biz özellikle Ramazan ayında istiyoruz ki dünya görüşü olarak ne içki içilsin, ne içki satılsın, bütün bu içki piyasası tamamen sonlansın. En azından otuz gün böyle olsun diye bir niyetiniz var idiyse bunu Ramazan'ın başında almanız daha uygun olmaz mıydı? En azından dürüstçe, açıkça bir tavır koyardınız. Derdiniz ki mübarek bir aya girdik. Bizim dini hassasiyetlerimiz var. Milletimizin de bu yönde ciddi oranda hassasiyeti var. Evet, buna karşı çıkacak bir kitle de olabilir. Ama bugün bizim sözümüz geçiyor. Biz bunun böyle uygulanmasını uygun görüyoruz der. Ve bu daha dürüstçe, daha açıkça bir tavır olur. Ama şimdi yapılan iş şöyle ki, pandemi daha da yaygınlaşmasın, ölüm vakaları artmasın, en azından önümüzdeki yaz sezonunda turizm sektörünü bari kurtaralım, e, turkuaz bir manzaraya geçelim, onun için de bir on beş yirmi gün tam anlamıyla kapanalım diye bir tedbir planladınız, uyguluyorsunuz. Bu tedbirin temel amacı pandeminin yayılmasını önlemekse, İçki meselesine bu vesileyle yasak getirmenin pandemiyle ilişkisi neydi anlamadım. E bu e, eğer bir dünya görüşü hassasiyeti ise dediğim gibi Ramazan'ın başında alınması daha yakışık alan, daha dürüstçe bir tutum olmaz mıydı? Olurdu. Şimdiki yapılan ne derseniz kısaca özetleyeyim. Köylü fırsatçılığı gibi bir şey oldu. Muhtemeldir ki muhafazakar seçmen kitlesinin gönlü alınmaya çalışılıyor. Fakat bu palyatif tedbirlerle bu işin sürüklenmeyeceği artık görünüyor. Çünkü her tarafın çivisi çıkmış durumda. Yani özellikle e, bir bundan birkaç yıl önce, belki bir sene önce iki bin yirmide <laughs> gümrük müdürlüklerine falancı isimli hanımefendi Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın olan yakınlığını dile getirerek işte şöyle şöyle bir takım yurt dışından mallar ithal etmeye kalkacak, aman müteyakkız olun, e, uyanık davranın diye resmi <laughs> yazı gönderilen bir şahsı e, gümrüğün başından sorumlu, yani gümrükten sorumlu Ticaret Bakanı yap. Ondan sonra da bu bakanlık koltuğunda otururken kendi özel şirketinin en yağlı müşterisi olarak devleti yapsın. Efendime söyleyeyim, olanca satışını devlete yapsın. Ondan sonra da sen gel bana pandemi vesilesiyle içki yasağı getir falan filan ya. Bunlar olacak işler değil. Bunlar altından kalkılacak, izahı yapılacak işler değil. Olsun, görelim Mevla neyler, neylese güzel eyler. Hepimiz yaşayacağız, göreceğiz. Ben e, bu peşrevden sonra bugünkü konuşmanın konusunu neye ayırayım dedim. Ben e, vakti zamanında gene böyle bir dönem olmuştu. Karar Gazetesi'nde sanırım benzer bir başlık atarak şöyle bir yazı yazmıştım. İlahiyat Kahyalığı diye. Bu ilahiyat gerçekten Türkiye'de kahyası en fazla olan meslek alanı. Ee, özellikle de kahyalar ilahiyat dışındaki zümrelerden e, ortaya çıkıyor. Mesela tarihçi kahyalarımız var, sosyal bilimci kahyalarımız var, felsefeci kahyalarımız var, özellikle edebiyatçı kahyalarımız var. Varalı var. Herkes ilahiyatın ne olduğuna, nasıl olması gerektiğine, ilahiyatçı hocaların ne kadar yanlışlar içinde debelendiklerine dair herkes ilahiyatı ilahiyattan da, ilahiyat hocasından da daha iyi biliyor. Herkes e, ilahiyat üzerindeki kahyalığını elinden geleni ardına koymayacak biçimde sergiliyor.
Ama mesela ilahiyatçılar bu konuda gerçekten edepliler. Çünkü onların ben e, mesela bir tefsir hadis hocasının e, bir felsefeciye felsefe öyle yapılmıyor, sosyoloji böyle konuşulmuyor, din psikolojisi öyle olmuyor diye konuştuklarına pek şahit olmadım. Herkes sınırını, edebini, haddini, hududunu biliyor. Ama bu kahyalarımız tabir caizse kendi işini avukata havale edip bütün işi gücü itibariyle ilahiyatlara ve ilahiyatçılara nizamat vermekle meşgul oluyorlar. Şimdi bugün birisinin bakış açısını bu kahyalık bağlamında ortaya koymaya çalışacağım. Bu zatı ismini vermeyeceğim ama karinelerden, işaretlerden, yazdıklarından, çizdiklerinden anlayacaksınız. Size tavsiyem bu zatı iyi takip edin. Bir yere not edin. Yarın siyasi iktidar falan Türkiye'de el değiştirdiğinde, Türkiye başka bir sosyolojik ve siyasi iklime girdiğinde bu zatın neler yazdığına, neler çizdiğine, neler konuştuğuna dikkat buyurun. Çünkü bu zatın e, geçmişte yaptıkları gelecekte yapacaklarının da teminatı gibi görünen bir zattır. Şimdi karineleri sıralayayım. Şimdi kendisi hakkında ne yazayım abime denilen bir haber yapılmış bir zattan bahsediyorum. Bunun ilahiyat kahyalığına şimdi birazdan geleceğim. Bu zat iki bin on bir yılında bir kitap yazdı. Yeni Türkiye'nin Yeni Aktörleri, ak Parti ve Cemaat. Burada dedi ki iki hareket, iki lider ve bir ülke. Türkiye'nin son on yıllık efendime söyleyeyim tarihi bu hikayede saklı. Bu kitabın içerisinde Gülen'in kişisel hayat hikayesini, yaşamını, Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretinin süreklilik ruhunu yansıttığına dair de güzellemelere yer verdi. Yıl iki bin on bir'de. Yani ülke uçuyor, iki hareketimiz var. Birisi siyasi, bunu ak Parti sürüklüyor. Diğerini cemaat sürüklüyor. Birinin başında Recep Tayyip Erdoğan, diğerinin başında Fethullah Gülen gidiyor. Yaşasın diyor. Geliyoruz iki bin on yediye, Özlem'in Ölümü diye bir kitap kaleme alıyoruz. Burada da bu sefer Kişisel yaşamı hicretin süreklilik ruhunu yansıtan adam şeytanın başına dönüşüyor. Bu şeytanın insanları nasıl daha küçük yaşlarda endokrine ettiği, akıllarını başlarından aldığı birer mutanta nasıl çevirdiğinden söz ediliyor ve hatta şöyle deniyor. Vakti zamanında bu yapı bu açıdan ele alınsaydı bu akıl tutulmaları, bu on beş Temmuzlar yaşanmazdı. E vakti zamanında sen ele aldın işte. Vakti zamanında ele alırken Türkiye'yi iki hareket sürüklüyor. Birisi cemaat diyordum. Demek istediğim, ne yazayım abime diyebileceğimiz bir karakterle, kişilikle ve zihniyetle karşı karşıyayız. Bu zat e, sosyoloji alanında profesörlük unvanını kesbetmiş olmakla birlikte sosyal bilimlerde akademik dilde alabildiğine özenli, e, ihtiyatlı bir dil kullanılır diye biliyorum. Ama yazıp çizdiği yazılara bakılırsa, mesela dört Eylül iki bin on dokuzda yazdığı bir gazete yazısında e, gönüllü ibnelik veya Twitter mesajlarında avradizm, oğlancılık gibi son derece argo ve amiyane kelimelerle de temayüz ediyor. Şimdi bu zat-ı muhteremin gel gelelim ilahiyat kahyalığına. Bu ilahiyat kahyalığı bağlamında filozofların yeni tutarsızlıkları diye bir başlıkla bir yazı kaleme alıyor. Diyor ki sosyal teori ile, yani sosyolojinin, psikolojinin, felsefenin teorileriyle, paradigmalarıyla, epistemolojileriyle dine yaklaştığınızda savrulursunuz. Ve bu savrulma sizi deizme, ateizme götürür, onun kucağına bırakır. Niye savrulursunuz? Ee, çünkü bu sosyal bilim paradigmaları beşeridir, değişkendir, dinamiktir, eleştireldir, sorgulayıcıdır. Ama din öyle bir şey değildir. Din kesin teslimiyet, sadakat isteyen bir şeydir. Dolayısıyla siz dini alandaki kesinliğin içerisine felsefenin, sosyolojinin sorgulayıcı, yargılayıcı, eleştirel paradigmalarını sokar, dini, metafiziği bu açıdan ele alırsanız tepe taklak gitmeniz ve tutarsızlıklara düşmeniz, septik ve krizli zihinlerinizle dinin içinde debelenmeniz ve sonunda da deizmin ve ateizmin kapısına gelmeniz mukadderdir. Ahkam bu.
Bu vartaya en çok düşenler de bu şahsın tespitine göre medreselerde yetişenler ve ilahiyat alanında çalışan akademisyenler bu duruma düşüyor. Bu arkadaşlar, bu akademisyenlerimiz, bu ilahiyatçılarımız hep öteden beri tefsir, hadis, kelam gibi kesinlik ifade eden ve din gibi kesinlik isteyen bir alanda iştigal ettikleri için geliyorlar, sosyal teorilerle karşılaştıklarında önce bir çarpılıyorlar. Sonra sosyal teorilere de aynı dinden öğrendikleri kesinliği yapıştırıyorlar. Sosyal teorilerin de güzergahlarını aynen dinin kesin emirleri, buyrukları gibi telakki ediyorlar. Bu sefer dini buduyorlar tabir caizse. Tespit bu. Şimdi ben bu tespiti yapanın mugalata yaptığını, bilir bilmez yere konuştuğunu, efendime söyleyeyim, e, sadece uzaktan bakıp davulun sesi hoş geldiği için din alanında istediği gibi ahkam kestiğine dair birkaç mülahaza da bulunacağım. Bir, bu zatlar için din uzaktan bakılası, seyredilesi, hoşlukları yaşanası bir şeydir. Tabir caizse müze gibi gelinir, gezilir, oradaki eskiden kalma eserler sevilir, ne muhteşem şeyler çıkarmış ecdat eskiler der, geçilir gidilir. Sonra hayat dışarıdaki normal akışı içerisinde o müzedekinden bağımsız olarak yaşanır gider. Fakat ilahiyatçılar o müzeyi gezenler gibi değildir. O müzenin dehlizlerinde nemden çürümüş ne kadar eski parçalar varsa onların nemini kurutmaya çalışan, kokusunu almaya çalışan, çürüyen yerlerini efendime söyleyeyim tamir etmeye, onarmaya çalışan oranın çalışanları gibidir. Eskiden bir benzetmem vardı. İlahiyatçılar e, bu otomobilleri servise getirdiğinizde servis çalışanları gibidir. Arabanın altına yatıp kartel kapağını açan, üstüne başına yağ damlayan, ele ayağı üstüpüyle akşama kadar silmekle uğraşan tiplere benzer.
Bu zat-ı muhteremler de arabayı servise getirip kahve mi içerdiniz, çay mı içerdiniz, alın bu da günlük gazeteler diye koltuğuna oturup bacak bacak üstüne atıp arabadan, servisten arabasının çıkmasını bekleyenlere benzer. Şimdi bununki de o misal. Efendim, felsefenin içine e, dini felsefeye mahkum ettiğinizde veyahut felsefeyi dinin içine soktuğunuzda e, vahiy muhayyileye, rüyaya dönüşüyormuş. Veyahut vahiy işte insan aklının en yetkin seviyesinde işte faal akılla ittisal gibi anlamlar kazanıyormuş falan filan. Bunu hastanelere bugün ismini verdiğiniz, üzerlerine onlarca tez yaptığınız, efendime söyleyeyim sempozyumlar düzenlediğiniz Farabileriniz, İbn Sina'larınız söyledi, ben söylemedim. İki, bu zat-ı muhteremler dinin genellikle edebiyat ve retorik tarafından tuttukları için o dini bilgilerin içerisinde hani ne tür çürük yumurtalar, nelerin din diye kitapların içine girdiğiyle hiçbir alakaları olmadığı için, bunlara da kafa yormadıkları için sürekli olarak ilahiyatçıların ne menem mendebur işlerle uğraştıklarını, nasıl savrulduklarını anlatıyorlar. Ben size mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bu zat yazısının bir yerinde diyor ki bunlar tefsiri de hadisi de kelamı da tıpkı felsefe, sosyoloji gibi zannediyorlar. Tefsir, hadis ve kelam dediğiniz şey ilahi, değişmez yasa gibi metinler, ilimler değil beyefendi. Tefsir, hadis de insanoğlunun ürettiği şeyler. Ve her müfessir, her fakih kendi çağının evladıdır, çocuğudur. Dolayısıyla çağının bilgi paradigmalarıyla, efendime söyleyeyim çağının ihtiyaçlarıyla şekillenmiş bir zihin ve akla sahiptir. Dolayısıyla kutsal metni de yorumlarken içinde bulunduğun çağın, tarihin koşulları çerçevesinde yorumlar. Şimdi size vakti zamanında bana yapılan provokasyonlardan biri olarak şu metni önüne koyayım bu arkadaşın. Acaba ne buyuracak? Şimdi size bir dini metin, bir tefsir metni. Ahzab otuz yedi. Hazreti Peygamber evlatlığı Zeyd'in Karısından boşanmasından sonra onun boşandığı hanımefendiyle kendisi evleniyor. Fakat evlenmeden önce bir dünürcü gitmesi lazım. Kendisi rivayet odur ki bu birçok hadis kitabında yer alıyor, birçok tefsir kitabında da yer alıyor. Ben adres vereyim, Kurtubi'nin tefsirine bakabilirsiniz. Niye bu tefsiri söylüyorum? Çünkü tercümesi de var da onun için söylüyorum. Tefsirde şöyle bir bilgi yer alıyor. Zeyd, Hazreti Peygamber buyuruyor ki Zeyd, benim senden daha yakın, daha güvenilir bulduğum bir kimse yok. Bu sebeple sen şimdi lütfen eski boşadığın eşine git, o eşini bana iste. Zeyd de gidiyor. Fakat boşadığı için yüz yüze bakmak istemiyor. Sırtı dönük bir şekilde Zeynep'e diyor ki Peygamberimiz seni istiyor, ben de sana dünürcü geldim diyor. Bu dünürcü geldim dediği kadın çok kısa süre önce kendisini boşadığı kadın. Ve buradan bizim ulema şunu çıkarıyor. Buradan anlaşılıyor ki diyor, kişi en yakın arkadaşının boşadığı kadını almak için o arkadaşına git eski boşadığın kadını bana iste diyebilir. Bunda sakınca yoktur. Buyurun size din. Tefsir dedim diye yani tefsir demiştiniz. Sosyal bilim gibi değildir, kutsaldır, kesinlik ister. Buyurun size din. Siz hiç bunlarla uğraştınız mı? Siz hiç bu bilgilerle hesaplaştınız mı? Bu bilgilerin dinle, imanla, ahlakla, insanlıkla, vicdanla, izanla bir alakasının olup olmadığına kafa yordunuz mu? Yeri geldiğinde Batılılara, batılı bilim adamlarına veya burada kendilerine oryantalistlikle sıfat yakıştırmak istediğinizde sürekli ismini lekelemek için andığınız isimlere dokunmadan ve geçemiyorsunuz. Bir taraftan sabah akşam din, dinin kutsallığı, dinin dokunulmazlığı, ilahiyatçıların yaramazlığı falan diyorsunuz ama kendiniz entelektüelliğinizi sergilemek söz konusu olduğunda söz gelimi Bilkent'te, Orta Doğu'da veya Boğaziçi'nde size bir sunum yapma imkanı verildiğinde ki bundan sonra biraz zor o imkanları göreceksiniz zannımca. Feuerbach, Foucault demeden sunumunuzu bitiremiyorsunuz. Nietzsche demeden olmuyor. Çünkü entelektüel olmanın göstergesi bu isimleri de az çok okuduğunuzu, onlardan haberdar olduğunuzu söylemekten geçiyor. Böyle de ezik, böyle de kompleksli, böyle de ikiyüzlü bir tavrınız var. Şimdi size başka bir şey daha söyleyeyim. Gelelim Ee, aynı surenin ellinci ayetine İnna ahlelna leke diye başlayan, ezvacekellati diye başlayan ayetin altında önce peygambere özel olarak yasaklanan hususlar on beş yirmi madde, sonra peygamberimize özel olarak helal kılınan hususlar. Bunun onuncu maddesi, peygamber bir kadını sokakta, yolda, şurada, burada görse, gözü ilişse ve içine o kadının sevgisi, ilgisi düşse, işte o kadın evliyse o kadının kocası derhal o kadını boşayacak, Peygamberimiz de o kadını alacak. Peygamberimizin böyle bir hakkı vardır. Bu hak bir tek ona tanınmıştır. Alın size din. Siz hiç bunlarla uğraştınız mı? Siz tefsir, sosyoloji gibi değildir. Kutsal mübarek bir ilimdir demiştiniz değil mi? Siz hiç bu bilgilerin, bu çöplüklerle, bu berbat, bu menfur şeylerle Kur'an tefsiri diye, din ilmi diye, kitapların içerisinde duran bu malumatla hiç boğuştunuz mu? Boğuşmadınız. Onun için ilahiyatçılar sürekli efendime söyleyeyim metafiziği sürekli sosyal bilimlerin bilmem neleriyle falanla filanla yorumluyor diyorlar değil mi? Uzaktan efendime söyleyeyim dinin içerisindeki bu curufatla hiç uğraşmadan, hatta vahiy mahiy konusunda ötekine berikine laf sokarken sizin zihninizde vahiy denen şeyin neye tekabül ettiğine dair hiçbir açıklama yapmadan efendime söyleyeyim düşüneni, sorgulayanı aşağılıyorsunuz. Oysa biz o kadar öyle hadisler biliyoruz ki ya Resulallah benim aklıma bazen öyle kötü şeyler geliyor ki onu dillendirsem, onu dillendirmek benim için gökten yere düşüp paramparça olmaktan daha zor, daha kötü bir şey geliyor dediğinde Elhamdülillahillezî radde keydehu ilel vesvese diye cevap verebilen bir peygamber var. Yani şeytanın hilesini, desisesini vesveseye, kuşkuya, sorgulamaya çeviren Allah'a hamdü senalar olsun diye. Vesvese her zaman kötü bir şey değildir. Hakkın peşinde, hakikatin peşinde koşmak, kendisi de zaten yazısında söylemiş. Gazali gibi olmak lazım, Nietzsche gibi olmamak lazım. Gazali'nin El-Munkizu Minet-Dalal'in ne anlattığından haberin var mı? Kendisi de yazmış. Yani bir hakikat avcısı, yolcusu olarak batinilerin bile kapısını çalmış. Onları bile sorgulamış.
Efendime söyleyeyim, kelamcılara gitmiş, fukahaya gelmiş, en son kimilerine göre hadiste karar kılmış, kimilerine göre Kudüs'e gidip İhya'yı yazarak adeta kendi o zamanki, o zamana kadarki bütün entelektüel uğraşlarını bir kenara koymuş, koca karı imanında kendisini sabitlemiş. Ama sonuçta Gazali de ömrü boyunca bir arayışın, bir kıvranışın, bir sorgulamanın, kuşkunun, merakın peşinde koşmuş. Kuşku, merak, şüphe, sorgulama, ilahiyat alanında asla ve kat'a yok septiklik, yok krizlik, yok bilmem nelik diye ifade edilebilecek, tanımlanabilecek şeyler değil. Dolayısıyla bugün sorgulamayan, hurafeci yeni anlayışı, siyasi iradenin de yol verdiği bir anlayıştır diye, efendime söyleyeyim, benim inanç konusunda, nübüvvet konusunda bazı efendime söyleyeyim bir takım şüphelerim var diyen insanlara üstü kapalı çamur atmak, efendime söyleyeyim tarihselcilikle yatıp tarihselcilikle kalkmak, onlara sürekli oryantalistik sıfatlar izafe etmek gibi kahyalıklardan vazgeçin. Size bir daha muhterem hazirun dinleyenler söylüyorum. Bu zatı iyi izleyin, iyi takip edin. iki bin on birde yazdığıyla iki bin on yedide yazdığı iki kitap arasındaki mahiyet farkı yarın da neler yazabileceğine, Türkiye'deki siyasi iklim değiştiğinde söyleminin nasıl evrileceğine dair bir garanti belgesi gibi önümüzde duruyor. Bu kahyaları iyi takip edin. Bunu bir yere not edin diyeceğim size. Ee, şunu söylüyorum. Biz ilahiyatçılar insanoğlunun ürettiği her şeyin sabit değil değişken olduğunu, mutlaklık ifade etmediğini biliriz. Ama akıl var, izan var, vicdan var, makul var. Dolayısıyla tefsir olsun, hadis olsun, kelam olsun, dini bilimler müktesebatı da en nihayet insanların yorumlarından oluştuğu için bunları da sorgularız, tartışırız, konuşuruz. Bunlar iman konuları değil. Bunlar ilim konularıdır. İman gönülde yer tutan çok özel, çok mahrem bir duygudur. Bunun üzerine ahkam kesmenin de alemi yoktur. E, vaktim doldu, farkındayım. Burada sonlandırmak zorundayım. E, haftaya Allah izin verirse görüşüyoruz diye umut ediyoruz. Hepinize sağlık, sıhhat diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope yirmi Ağustos iki bin on beşte bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.